Evet, biz şu an Doğu Ekspresi'ne gidiyoruz. İstanbul'dan saat dokuzda yola çıktık. Gebze'ye uğradık. Kardeşimi ve annemi aldık. Ee, şu an Sakarya Hendek'teyiz. Ankara'da görüşürüz. Evet, Ankara Garı'na geldik şimdi. Kardeşim. Hı. Yürüyoruz şu an.
Yük olmasın diye üstüme giydim.
Daha yirmi dakikamız falan. Doğu Ekspresi'ne bindik. Odamıza geldik.
Ankara Garı üzerinden aracıyla gelenler için birazcık otoparkından bahsedeyim. Ankara Garı içerisinde A T G A V M bulunmaktadır. Ee, burada abonman aracıyla günlük fiyat listesi yirmi beş otuz liraydı. Fakat gara geldiğimizde garın tam önünde farklı otopark bulunmaktaydı. Fiyat olarak daha uygun geldiği için burada bulunan açık otoparka biz bıraktık ee, aracımızı. Günlük yirmi T L üzerinden toplamda seksen T L ödedik. Ödemeyi görevli peşin almaktaydı. Aracımızı, e, dışarıdaki otoparka bıraktık ve Ankara Garı'nın içerisine yol aldık.
Işıklarımızı taktık şu an.
Odamızın ve ışıldakları.
<laughs> Faruk Bey'in sanat eseri. Karman çorman attı işte. <laughs> Bant almayı unutmuşuz. Güzel oldu ama.
Ay abla.
Şimdi e, personel abi, burada çalışan abi yastıkları falan getirdi. İçerisinde pike var, çarşaf var. Yastıklar biraz böyle kirli gibi dedi ama üzerine de şeyini e, yastık kılıfını geçirsiniz dedi. Bakayım, koklayayım, temiz mi? Temiz, yıkanmış. Böyle bağlı zaten. Dört tane getirdi. Şimdi yastık kılıflarımızı vesaire geçireceğiz. Ondan sonra en son halini çekeceğim.
dört kişilik örtülü kuşetli vagondaki, e, bilet fiyatı toplamda sadece gidiş sekiz yüz altmış sekiz T L tuttu. İki kişi seyahat edecekseniz diğer iki koltuğu da satın almanızı tavsiye ederim. Farklı kişilerle seyahat etmemek için.
Siz videodaki manzaraları izlerken, huzur bulurken, e, ben de birazcık trenimizden bahsetmek isterim. Bildiğiniz üzere Doğu Ekspresi'nden bilet almak maalesef ki zor. E, talep yoğun olduğu için T C D D de çareyi iki bin on dokuz Mayıs ayından itibaren Doğu Ekspresi'ni, Doğu Ekspres ana hat treni ve Turistik Doğu Ekspresi diye iki ayrı trene ayırmakta bulunmuş. Artık iki ayrı tren bulunmaktadır. Biz de Turistik Doğu Ekspresi yerine Ana Hat Doğu Ekspresi'nden bilet alabildik. Ee, oraya bilet alabilmek için, e, iki üç gün uğraştık diyebilirim. Ee, sürekli sosyal medyaya giriyormuş gibi, e, geri çık yaptık, sayfayı yeniledik ve saat gece iki civarında biletleri düşürebildik. Treni biraz gezerek tanıyalım. Tren arası vagon geçişleri iki kişi yan yana geçemeyecek kadar dar. Burada yemekli vagonu tanıtacağım. Yemekli vagonda atıştırmalık yiyecekler bulunuyor. Bunlar ise tren Kars'a varmadan bitebiliyor. Bu ihtimal olduğu için biz yanımıza atıştırmalığımızı getirdik. Yemekli vagonda fiyatlar absürt rakamlar değil. Fiyat listesini de zaten bu şekilde ekledim. Vagon çeşitlerini bilmeyenler için vagon çeşitlerinden bahsedeyim. Şu an Pullman vagonuna giriş yapıyorum. Normal koltuklu vagondaki her sırada çiftli, bir de tekli koltuk var. Gayet geniş bence görüldüğü üzere. Ee, normal otobüs yolculuğu yapıyormuş gibi ama otobüs koltuklarına bakıldığında daha geniş.
Burada trende bulunan lavabolara gidelim. E, trende benim için tek sıkıntı lavabo oldu. Ortak kullanım alanı olduğu için hijyen maalesef bulunmuyordu. Peçete de bitebiliyor. Kesinlikle yanınızda peçete bulundurmalısınız. Son olarak örtülü kuşetli vagonundan bahsedelim.
Evet, trenin içerisindeyiz. Ee, şu tarafta aydınlatma yeri var. Şu şekilde. Burası gece lambası. Buradaki çalışmıyor sanırım. Burası sıcaklık iki derece birden oynuyor. Direkt değiştirdiğinizde bazen böyle çalışmıyor, tutukluk yapıyor. Ee, şurada bir merdiven var. Şuradaki yatak aşağı indiğinde, tabii önce merdiveni çıkarmanız gerekiyor. Merdiveni dayadığınızda üst kata çıkabiliyorsunuz. Üst ranzaya daha doğrusu. Ee, burada da bir ranza var. Burada dört kişilik bir oturma alanı var. Bu üstler açıldığında dört kişilik bir yatak alanı oluyor. Şurada küçük bir masa var ama hiçbir şeye yeterli değil. Şurada küçük bir çöp kovası var. Görünüyor mu bilmiyorum. Ama hiçbir şey almıyor içerisine. Ee, onun dışında aydınlatmalar bu şekilde. Şurada bir bagaj alanı var ama bayağı yetersiz. Yani yetersiz derken büyük valizler sığmıyor. Sırt çantası tarzı valizler sığıyor. Genelde şu aşağıya koyuluyor valizler. Onun dışında odada sigara içilmiyor. Ama şu şekilde camı açabiliyorsunuz. Ee, ben genelde şurada bu yatağı üst yatağa indirdiğimde direkt buradan içebildim. Askılıklar var şu şekilde köşelerde. Yani yirmi yedi saat geçirdiğinizi düşünürsek aslında küçük bir alan ama yeterli oluyor diyebilirim.
Tren e, bazı illerde beş on dakikalık mola verebiliyor. Bu molalarda e, şöyle diyebilirim. Atıyorum Erzurum'un cağ kebabı meşhur. Görevli personel e, bizim vagonumuza e, geldi. Dedi ki arkadaşlar siparişiniz var mı? Yarım saat sonra. Erzurum'da olacağımızı söyledi. Biz de siparişlerimizi verdik. Erzurum'da trenden indik. Siparişlerimizi teslim alıp tekrar trene bindik. Bunun haricinde tren diğer illerde sadece yolcu indirip bindiriyor. Ee, dediğim gibi en fazla biz maksimum on dakika bir mola yaptık. O da her ilde değil, sadece Erzurum'da.
Evet, videonun sonuna geldik. Bizim Doğu Ekspresi deneyimimiz bu şekildeydi. Umarım sizlere izlerken keyif verebilmişizdir. Sağlıcakla kalın.